Merhaba dostlar, videomuza hoş geldiniz. Shiba Coin hakkında sizlere çok önemli bilgiler vereceğim. Shiba Coin'in nasıl ilerleyeceği hakkında da güzel bilgiler vereceğim. Ee, lütfen bin abone olmama destek olmayı unutmayın. Like ve yorum atarak da videomuza destek olabilirsiniz. Bizi e, üstlere çıkarmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Bu arada muhteşem bir Shiba Coin Türkiye grubu var. Aşağıya Telegram'ını koyacağım. Benim de kendime ait sizlere coinler verdiğim, game coinlerde verdiğim beş, on, beş x, on x, elli x coinleri verdiğim grubumda Memes Coin Türkiye Telegram'ını aşağıya koyuyorum. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Dostlar şimdi Shiba Coin neden bu kadar düştü? Arkadaşlar bir kere öncelikli olarak Vitalik öyle bir satış yaptığı için Shiba Coin böyle yerlere geldi. Bayağı bir düşüşte. otuz dakikalığa baktığımızda böyle arkadaşlar, yani dip diyebiliriz. Şu an dipte alım fırsatımı e, uzun vade bekleyecek de, e, kişiler için gerçekten alım fırsatı. Yani şu an iki x yapması çok zor değil on dört seviyelerine gelmesi ki altı seviyelerini, altı yüz elli beş seviyelerini görmüş. Yani neredeyse sıfıra yakın rakamlarda gerçekten e, yatırım tavsiyesi olmamakla beraber e, risk yok gibi düşünebilirsiniz iki x bekleyenler için. Tabii ki de bizim söylediklerimiz kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Sizi üzecek rakamlarla kesinlikle oynamayınız. Gördüğünüz gibi aşırı bir satış var sıfır ikide, yani yirmide, otuzda, kırkta, ellide. onda bile ne kadar satış olduğunu görüyorsunuz. Yani yükselmesi biraz zaman alabilir. Bir kere öne-, en önemli şey Bitcoin. Bitcoin dominansı şu an ellinin üzerine çıkmış durumda. Gördüğünüz gibi Bitcoin'de bir e, değişiklik var. Yani otuz sekiz bin görmüş e, yakın dört saatliğe baktığımızda şöyle dostlar göstereyim, elli bir bin, bakın buradan elli dokuz bin beş yüzden böyle böyle gide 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 otuz bine kadar düşmüştü bakın otuz bine. otuz bindeyken fiyatlar daha da kötüydü. Peki daha da iyi mi olacak, daha da kötü mü olacak? Bunu bize zaman gösterecek. Bu yatırım alırsa Bitcoin yükselecek, piyasa normale döner. Dominans yükselirse kötü bizim için, düşerse altcoin rallisi gerçek boğa, mega boğa başlayabilir. Ee, zamanla bunları göreceğiz. Ee, zaten piyasa şu an kan ağlıyor gördüğünüz gibi. Şuraya bakın, yani bayağı bir kan ağlıyor. Atletico Madrid'e bakın, on yedi dolara düşmüş. Yani e, Shiba gerçekten şu an yükselişte gözüküyor. Dün Alibaba olayı vardı. Alibaba oyun, olayının kesinleşip kesinleşmediği hakkında bilgim yok. Kesin e, bilgi olmadığını düşünüyorum. yüzde kırka yakın bir artış oldu. Bakalım yani zamanla göreceğiz. Piyasanın düzeleceğini düşünüyorum. Bitcoin'in yükselip e, dominansın düşeceğini düşünüyorum. Piyasa ne, bence yeniden normale dönecek. E, bu arada Telegram'ı göstereyim sizlere. Shib Türkiye diye aşağıya linkini koyuyorum. Kesinlikle katılmayı unutmayın. Çok kaliteli adamlar var burada. Muhabbet sohbet edebilirsiniz ve benim kesinlikle grubuma katılmayı unutmayın. Orada Abdullah kardeşimizden rica ettim ben. E, videomuzu paylaşacak.
destek olacak. Bu arada Memes Coin Türkiye grubumuza kesinlikle katılmayı unutmayın. Burada bir coin verdim yedi x yaptı. Bir coin verdim on x yaptı. Bir coin verdim iki x yaptı. Tabii ki de söylediklerimiz yatırım tavsiyesi değil ki sizi üzecek rakamlarla kesinlikle oynamayınız. bin, bin abone olmama lütfen destek olun. bin abone yolunda bana destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ederim. Grubuma da herkesi bekliyorum. Çok aktif bir grup. Birlikte muhabbet sohbet ediyoruz. Ee, kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. İyi seyirler bir sonraki videolarım için. Görüşmek üzere.